Yerel seçimlerde partiler mi ön plandadır, adaylar mı?
Yılmaz Bey Eskişehir'e çok fazla şey kattı. Yani hatta bize şunu da gösterdi kendisi. Diyor ya bazı partiler, hükümet partisinden değiliz, verilmiyor, çeşitli şeyler yapamıyoruz gibi söylemlerin ne kadar da aslında yersiz olduğunu, yapmak isteyen kişinin neler yapabileceğini göstermiş bir belediye başkanımızdır. İstanbul Belediyesi'nde benim isteklerim onaylanmadı diye çeşitli söylemlerde bulunuluyor biliyorsunuz ki şu an Ekrem İmamoğlu tarafından. E baktığımız zaman ama AK Parti'de açıklıyor, şu kadar önerge vermişsiniz. Biz de şu kadarın neredeyse tamamını tamam demişiz, yapın demişiz. Merkezi hükümetle beraber olmadığımız için bize işte bütçe verilmiyor, önergelerimiz kabul edilmiyor diye. Ben bunun da bir yanlış olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan baktığımızda AK Parti tarafında da merkezi hükümetle belediyenin aynı partiden olmasının sanki daha iyi, daha hayırlı bir şey olabileceği gibi, sanki merkezi bütçeden daha fazla alınabileceği gibi bir propaganda süreci yönetiliyormuş gibi bir algı var açıkçası. Ben her ikisinde yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani burada merkezi hükümetle yerel hükümetin aynı olmasının hiçbir etkeni olmamalı.
Murat Bey, videolarımız ilgi görüyor. Hatta istek konular geliyor.
Sağ olsun vatandaş.
<laughs> Radyolarda istek olur ya, onun gibi.
Evet. <laughs>
Ee, şeyi merak etmiş bir vatandaşımız, demiş ki bu Pakistan-İran gerilimini yorumlamanızı istemiş.
Evet.
Orada ne oluyor?
Şimdi orada aslına bakarsanız gündemde biraz tutmaya çabası var. E, Vatandaşın ilgisini çektiği için bu durum. Ancak çok da elzem bir durum söz konusu değil burada baktığımızda. Neden diyeceksiniz? Biraz şuna benzetebiliriz. Vatandaşımız şu konuda rahat olabilir. Biraz daha Türkiye'nin nasıl Suriye'deki işte terör unsurlarını biz bombalıyorsak, çeşitli işte kara harekatları, hava harekatları yapıyorsak bunun gibi bir durum olarak düşünebiliriz. Yani İran'da, Pakistan'da bulunan kendisine karşı bir tehdit olarak gördüğü unsurları yok etmek isterken Pakistan'da aynı şekilde İran topraklarında olan milisleri ve teröristleri yok etmek istiyor. Şimdi burada baktığımız zaman İran ve Pakistan'da biraz da ihtiyatlı olduklarını görüyoruz zaten. Bunda neden dolayı ihtiyatlılar? Bölge zaten bir kaos ortamı içerisinde. Baktığımız zaman Filistin ve İsrail arasındaki savaşın zaten sürekli biliyorsunuz ki gündemde tutuluyor ve ne zaman işte yok İran savaşa girdi mi, girecek mi, Pakistan'dan bir işte bir hamle gelecek mi gibi böyle bir atmosferde her iki ülkede ihtiyatlı davranarak herhangi bir savaşa mal vermeyeceklerdir. O odak noktaları sulh olacaktır. Zaten Pakistan tarafından da İran tarafından da diplomatik süreçlerin devam ettirileceği ve herhangi bir kritik bir noktaya gelinmemesi için çabalarda bulunulacağı paylaşıldı. Ben o bölgede açıkçası herhangi bir savaşın tırmanacağını düşünmüyorum. Vatandaşımız da bu konuda rahat olabilir. Günün sonunda baktığımızda orada sulh sağlanacaktır.
Gelelim yerel seçimlere.
Evet.
Partiler yerel seçimlere hazırlanıyor. Burada tabii mesela bir Yılmaz Büyükerşen örneği var.
Evet.
Yılmaz Büyükerşen partili de olsa, partisiz de olsa, bağımsız da olsa Eskişehir'de hani ceketini koysa kazanır denir ya.
Evet.
O şekilde birisi. Yani şimdi bunu görünce e, şunu da düşünmüyor değil insan. Yerel seçimlerde, hani genel seçim değil de yerel seçimlerde partiler mi ön plandadır, adaylar mı?
Yılmaz Bey'in açısından başlamam gerekirse orada zaten kendisinin de serzenişi var, paylaştı. Kendisinin daha önce ben eğer olmazsam yerine gösterdiği kişiyi parti adayı yapıyor biliyorsunuz ki.
Evet.
Yılmaz Bey Eskişehir'e çok fazla şey kattı. Yani hatta bize şunu da gösterdi kendisi. Hani diyor ya bazı partiler, hükümet partisinden değiliz, işte merkezi yönetimden değiliz, işte bize işte bütçe verilmiyor, çeşitli şeyler yapamıyoruz gibi söylemlerin ne kadar da aslında yersiz olduğunu, yapmak isteyen kişinin neler yapabileceğini, neler başarabileceğini göstermiş bir belediye başkanımızdır. Kendisine de bu yıllardır yaptığı hizmetlerden dolayı kendisine teşekkür de bir borç bilirim açıkçası.
Proje.
Eskişehir'e çok fazla şey kattı kendisi.
Evet, Yılmaz Büyükerşen e, gerçekten de Eskişehir'i başka bir ülke yaptı.
Evet.
Yani başka bir şehir, sanki başka bir ülkede bir şehir.
Kesinlikle öyle. Yani biz çok daha genç yaşlarımızda da gittik. Bu dönemlerde de gidiyoruz. Eskişehir yani nereden nereye gelmiş gibi e, tanımlıyoruz açıkçası.
Evet. E, ve bu gösterdi ki dediğiniz gibi birinci gösterdiği nokta partinin çok da önemli olmadığı.
Evet.
İkinci gösterdiği noktada ille de iktidar partisinden olmak zorunda değiliz. Aslında oraya gelelim. Yani bu e, çoğu zaman işte özellikle muhalif e, partilerin belediye başkanları bundan şikayet eder.
Evet.
İşte biz şunu yapmak istiyoruz ama e, işte e, bize iktidar partisi muhalif olduğumuz için izin vermiyor.
Bütçe ayırmıyor.
Bütçe ayırmıyor vesaire.
İsteklerimiz onaylanmıyor.
Bu doğru mu?
Ben bunun çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Bunu zaten özellikle yani şimdi İstanbul Belediyesi'nde de görebiliriz. İşte İstanbul Belediyesi'nde benim isteklerim onaylanmadı diye çeşitli söylemlerde bulunuluyor biliyorsunuz ki şu an Ekrem İmamoğlu tarafından. E baktığımız zaman ama AK Parti'de çıkıp diyor ki, açıklıyor. Bakın diyor, siz işte şu kadar önerge vermişsiniz. Biz de şu kadarın neredeyse tamamını tamam demişiz, yapın demişiz. Günün sonunda biraz daha bu propaganda unsuru olarak kullanılıyor.
Ekrem Bey biraz da orada şeye giriyor galiba, yani belediye e, meclisindeki AK Partililerin e, fazla olmasından dolayı.
Evet, delegelere. Diyor ama günün sonunda AK Partililer de diyor ki biz diyor evet şu kadar X, X rakam kadar bir önerge geldi. Biz de o X rakamın neredeyse tamamına tamam dedik. Olmayanlar da açık açıp söylediler bunu, televizyon kanallarında beyan ettiler. İşte L G B T ile ilgili bazı istekler olmuş. Bunlarla ilgili olaylarda hayır oyu vermişler. Geriye kalan yani yüzde doksan beş, yüzde doksan sekizlere yakın bir oranda evet oyu verdiklerini söylüyorlar. Buna da karşılıkta bir hayır bunlar vermedi diye bir, bir açıklama, bir belge görmedik açıkçası. Şimdi ben bu konuyu şöyle toparlamam gerekirse Cem Bey, şu anda diyoruz ya işte merkezi hükümetle beraber olmadığımız için bize işte bütçe verilmiyor, önergelerimiz kabul edilmiyor diye. Ben bunun da bir yanlış olduğunu düşünüyorum. Şu anda Diğer taraftan baktığımızda AK Parti tarafında da merkezi hükümetle belediyenin aynı partiden olmasının sanki daha iyi, daha hayırlı bir şey olabileceği gibi, sanki merkezi bütçeden daha fazla alınabileceği gibi bir propaganda süreci yönetiliyormuş gibi bir algı var açıkçası. Ben her ikisinde yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani burada merkezi hükümetle yerel hükümetin aynı olmasının hiçbir etkeni olmamalı. Eğer öyleyse de bunun ne kadar büyük bir yanlış olduğunu hepimiz bunu söyleyebiliriz zaten. Ama ve lakin öbür taraftan da baktığımızda işte ben merkezi hükümetten ayrıyım, merkezi hükümet partisinden değilim diye bana bütçe verilmiyor gibi bir nokta, bunu da kabul etmiyorum. Yani her ikisinin de doğruyu yansıtmadığını, sadece bir propaganda aracı olarak kullanıldığını düşünüyorum burada.
Bir katkı sağlar mı bu propaganda aracı Ekrem Bey'e?
Ekrem Bey'e ben burada çok fazla bir katkı sağlayacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama baktığımızda karşı tarafa da, yani Ekrem Bey'in karşı tarafına da katkı sağlamayacaktır. Yani bunun ben propaganda olarak çok yerinde bir, yani şöyle bir olay oluyor. Ben mazlumum, ben güçlüyüm. Her ikisine de bence artı değil, eksi olarak yansıyacağını düşünüyorum.
Peki oradan gidelim. Ekrem Bey seçimdeki başarısı olarak ya da işte seçim kazanma yolu olarak şunu düşünüyor gördüğümüz kadarıyla. E, Dem'i yanına alması. Çünkü İYİ Parti'de açıklama yaptı ki biz başka bir aday göstereceğiz dediler.
Evet.
Dolayısıyla Ekrem Bey de e, Dem'den yana e, bir tavır sergiliyor.
Evet.
Bunun artı ve eksileri neler?
Baktığımız zaman Cem Bey, iki bin on dokuz seçimlerinde de zaten H D P, o zamanlar Dem'in adı H D P'ydi. H D P herhangi bir aday İstanbul'da çıkarmamıştı biliyorsunuz ki. Buna ek olarak İYİ Parti'nin de bulunduğu Millet İttifakı ile beraber bir seçime girilmişti. O dönemde İYİ Parti'nin oyları yüzde onlara varan bir oyu vardı İYİ Parti'nin. İYİ Parti'nin yüzde ona varan oyu, H D P tarafından gelen yüzde ona yakın oylarla beraber bir de C H P'nin salt zaten biliyorsunuz yüzde yirmi beş civarında bir oyu var. Bu şekilde zaten bir kazanca gitmişti Sayın İmamoğlu. Ama burada şöyle bir şey var. Hatırlıyorsanız ilk seçim tekrarlandı vesaire. Ancak bir oyla dahi olsa nerede olursa olsun kazanan aday başkandır.
Dem'le birlikte olmasının eksileri ne olur?
Yani milliyetçi ve muhafazakar vatandaşlarımızdan maalesef ki oy almamak için ne gerekiyorsa yapılıyor diye düşünüyorum açıkçası. Yani aslında bu sadece İmamoğlu'na bağlı bir şey de değil. Partinin yeni genel başkanı biliyorsunuz Özgür Özel, DEM Parti ile beraber iştirakle adaylar açıklayacaklarını söylediler. Bunu hep beraber gördük. Yani beraber seçim çalışmaları yapmaya başladılar. Ben böyle bir birlikteliği maalesef ki kabul etmiyorum. Üst yönetimde.
Tayyip Bey e, karşıtlığı üzerine siyaset inşa edilebilir mi?
Yani Tayyip Bey günün sonunda hani ki bir kendi lafı, yani hepimizin dediği var ya, hatta Tayyip Bey'in kendisi söylemişti. Benim karşımda bir muhalefet yok. Kendi muhalefetimi kendim yapıyorum demişti hatırlarsanız. Yani kendimiz parti olarak yapıyoruz diye.
Ee, keşke bir tık daha böyle daha bir dirayetli, daha bir iyi bir muhalefet olsaydı da Tayyip Bey'in yaptığı, yani partinin yaptığı, AK Parti'nin yaptığı hatalarda AK Parti daha da dikkatli olurdu biliyor musunuz? Daha tetikte olurdu. O hataları da yapmazdı.
Tayyip Bey de bunu istiyor galiba.
Evet, ihtiyacı var çünkü. Hiçbir güç tek başına var olamaz Cem Bey. Her zaman için muhalif bir güce ihtiyaç vardır. Eleştiriye her zaman ihtiyaç vardır Cem Bey. Tayyip Bey evet kazanmak için tabii ki de çabaları var, tabii ki de bilinirliliği var. Ancak e, görünen o ki biraz daha muhalefetin eksikliği ve yoksunluğu sayesinde e, Tayyip Bey oy aldığını kendisi de kabul ediyor.
Peki bu muhalefet eksikliğinin e, Sayın Erdoğan'a e, seçim kazandırıyor olması yerel seçimlerde sirayet eder mi?
Şimdi şöyle Cem Bey, yerel seçimin atmosferi çok daha farklıdır baktığımız zaman. Yerel seçimde halk bir, icraata bakar. Tabii ki üst çatı olarak vereceği aday da partinin ne olduğuna bakar. Çünkü partinin duruşu önemlidir. Milliyetçi bir seçmen C H P'ye gidip de oy veremez. Neden veremez? Çünkü DEM Parti ile bir beraber bir istişare sonucunda bir ortak adaydır o. Hani DEM Parti'de eş başkan olduğu gibi bu da eş belediye başkanı oluyor. Dünyanın tamamında olan milliyetçilik akımının artışından faydalanmak yerine milliyetçilik akımının tersine onu kaşıyan hareketler yapmaya inatla devam ediliyor. Bu durum onlara seçim kaybettirebilir.